Esnaf TV YouTube kanalından hepinize merhaba. Dizdariye Mahallesi esnaflarımızı tanıyacağız.
Adım Sebahattin Gürbüz. 10 yaşından beri babamla beraber bu işi yapıyorum. 34 sene oldu. Şu dönemde biraz zor esnaflık. Fiyatlar aldı başını gitti. Şartlar çok uygun değil. Kiralar yüksek. Elektriklerimiz yüksek. İnternetle gelen satışlar dengemizi bozuyor. Çünkü bir eşitlik yok. Çok hareketli bir yerde değiliz artık. Daha çok Beylikdüzü'ne çıkıyorlar. Çekmece geneli için söylüyorum. Mesela burada kiralar yükseliyor ama ben şunu anlamakta zorlanıyorum. Burada daha önce hastane vardı. Vergi dairesi vardı. Postane vardı. Hadi diyorlar ki vergi dairesi geri gelecek veya postane geri gelecek ama burada kiraların neden yükseldiğini anlamıyorum ben. Çünkü buraya daha önce günlük 10 bin kişi geliyorken ayak sayısı bir anda 5 bine düşmüş. Ayak sayısı azalıyor, kira yükseliyor. Bu tam tersi olmalı.
Osman Gür, 40 senelik berberi boş. İnsanlar gelip gelemiyor yani. Nasıl köprüyü yıktılar efendim. Köprüleri yıktılar. Ondan sonra burada vergi dairesi yok, bir şey yok. Otopark sorunu var, otopark sorunları var. Büyükçekmece'de başka yani geleceğimiz yani kiraları veremiyoruz. Müşterilerimiz azaldı. Pandemi dolayısıyla müşterilerimiz azaldı böyle. Yani bir devletimiz yardımcı olsun inşallah.
Furkan Gündem gün geçtikçe kötüye doğru gidiyor. İnşallah düzelir ekonomi, gelecek. Kaygıda yani herkes. Olan durumdan pek memnun değiliz. Daha iyiye gitmesini istiyoruz her şeyin.
Ben 1997 yılından beri posta başında dönercilik yapıyorum. 25 yıllık esnafım. Biz de ayakta durma mücadelesi veriyoruz. Karamsarım gelecekle ilgili. Ya esnaf odasından şöyle, esnafına biraz daha sahip çıkmasını istiyoruz. İkincisi belediyeden de bu devlet hastanesinin falan buradan alınması, buranın işlerinin bayağı bir düşüşüne. Bunlar yani yavaş yavaş dükkanlarda yani yavaş yavaş görülüyor. Dükkanlar boşalmaya başlandı. Bir de dışarıdan yani insanları çekecek bir şeylerin yapmasını istiyoruz belediyeden. Hükümetten de bu zamlara <laughs> bir çare bulmasını istiyoruz.
Ben vatandaşım, esnafım. Benim partiyle onunla bunun işim yok. Ben ekmeğimle ilgili konuşuyorum. Bana hangi partili olursan ol, gelip benim ekmeğime, benim esnafıma sahip çıkacaksın. Hastane yok, postane yok. Ne var burada abi? Neyi bekliyoruz? Ben esnafım, vergi veriyorum. Nasıl olacak bu işler? Yukarıdaki diyor ben talimat verdim. Ekonomi çok iyidir, güllük gülistanlıktır. Yurt dışı Avrupa bizi takdir ediyor. Bakanı çıkıyor diyor ki ekonomimiz çökmek üzere, ekonomi iyi değil diyor. Düzelteceğiz. Ne zaman düzelecekse bir kilo meyve sebze 10 lira, 15 lira. Hiç ne zaman düzelir? Biz ne zaman? Bak demin öğrenci burada iki tane yarım alıyor. Abi 2 liram yok. Üzülüyorum vallahi, ağlama şeyim geliyor ya.
Ben Yusuf Kutludoğmuş.
Dede mesleğimiz. 1950'lerde ilk dedem başlamış. Daha sonra biz devam ettik. Aşağı yukarı 84 senesi, 85 senesinden beri kendim yapıyorum. Babamdan sonra biz devraldık, devam ediyoruz. Elhamdülillah işimiz bizim bu. Kolay bir şey değil, bunun okulu yok.
Evet.
Piştik, 35 sene oldu. Hala da öğrendiğimiz şeyler var. İşimize dikkat ediyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Her zaman kaliteli hizmet, güler yüz, ödün vermiyoruz. Müşterimize aldatma zihniyetimiz yok. Her zaman dürüst esnaflık yapmaya çalıştık. Böyle devam ediyoruz. Ticaret olarak çok bir şeyimiz yok ama biraz bizim ürün giriş çıkışlarımıza sıkıntı oluyor. Yani biz ürünleri bir KDV'yle alıyoruz, 8'de çıkıyoruz. Bu bize büyük sıkıntı. Yüksek geliyor. Yani KDV dahil ürün satıyoruz ama biz bu KDV'yi müşteriye yansıtmıyoruz. Marketler poşet parası alıyor, biz almıyoruz. Hatta bu tür sıkıntılarımız var ama yine de nankörlük yapmaya da gerek yok. Hamdolsun.
Selahattin Keskin. Ben 12 yıldır esnafım. Ya şu anlık zaten bildiğiniz gibi her taraf iyi olmaya çalışıyor yani. Bu pandemiden dolayı iyi olmaya çalışmaya devam ediyor.
Ben Uğur Aktaş. Fırıncılık izni olmayan, bayramı seyranı olmayan zor bir iş. Çok severek yaptığım bir iş değil. İşi büyütmek istersin ama yani şu anda şu şartlar altında olmuyor yani. Gelen zamlardan memnun değiliz tabii.
İsmim Mehmet Emin Sarı. Büyükçekmece kasabını işletiyoruz. Yaklaşık 6 yıldır Büyükçekmece'de esnaflık yapıyoruz. Pandeminin üzerine kentsel dönüşümün oluşması bizi bayağı bir etkiledi. Geleceğe yönelik bir düşüncemiz de yok. Ayakta kalmaya çalışıyoruz sadece. Yani büyük sıkıntımız bu. Cadde üzerindeki, Nutuk Cadde üzerindeki otopark sorunu. Yani buradaki bir değişiklik yapılması gerekiyor. Çünkü çoğu müşterimiz araçlı müşteri oluyor. Park yeri bulamıyor. Yani sadece bizle alakası yok. Diğer esnaf arkadaşlar da aynı sorunu yaşıyor. Park sorunumuz var burada. Temizlik konusunda şikayetimiz var. Yani özellikle şu ağaçların dipleri temizlenmiyor. Biz kendimiz süpürüyoruz kaldırımları ve ağaç diplerini. Onu da biraz daha titiz olurlarsa seviniriz.
Ben Murat Kaya. Valla şu anda hiç iyi gitmiyor. Yani niye gitmiyor? Çünkü zam çok var. Her gün zam geliyor. Her gün zam, yani biz gelen mallara hep fiyatta sürekli değişiyor. Esnaf olarak şu anda yani çok memnun değiliz doğrusu.
Tunay Akgün. 5 yıldır burada esnafım. Tam arkanızda görmüş olduğunuz meydana sürekli Kızılay çadırı kurulup kalkmıyor. Ve şu anda da belediyenin çözüm noktası aracı mevcut. Yani esnaf olarak bizim önümüzü kapatıyorlar, işimizi engel oluyorlar. Bunun gündeme getirilmesini istiyorum. Dövizin yükselmesi satışlarımızı düşürüyor, maliyetlerimiz yükseldi. Bunu müşteriye yansıtamıyoruz. Bu konuda mağdur durumdayız. Esnafın Giderleri yükselmiştir. Gelirleri düşmüştür. Vergilerimiz yüksektir. Bu konuda çözüm üretilmesini istiyorum.
İsmim Musa Parçıkan. 30 yıldan fazla oldu biz burada Çekmece'de esnaflığımız. Esnaflığa uygun olarak yaparsanız tabii ki güzel bir şey. Bereketlidir yani esnaflık. Ümitsizlik bizde olamaz. Ümitsizlik yani Müslümana yakışır bir tavır değildir. Yani ticaret yapan herkesin geleceğe yönelik mutlaka iyi yönde fikirleri vardır. İnsanları buraya çeken herhangi bir şey yok. Yani insanları çekmeceye çekebilecek öyle bir oluşum yok. Ondan dolayı da buradaki esnafın yani umumen öyle yani bakıyoruz. Bütün esnaf arkadaşlarla oturuyoruz, konuşuyoruz. Ondan dolayı muzdaripler yani bu noktada.
Ben Hüseyin abi Yeter Deniz Plastik sahibiyim. Aşağı yukarı 40 seneden beri esnafım. Ya, esnaflık dünyanın en zevkli mesleğinden bir tanesiydi ama artık maalesef ne zevk kaldı ne para kazanmak kaldı. Doların bu kadar aşırı yüklenmesi, ekonomideki istikrarın yok olması, karanlık. Önerimiz devletten istikrar olsun ekonomide yeter. Dakika başı bir adam sattığımız zaman aynı yerine koyamıyoruz.
İsmim Yusuf Hıdır. 15 yıldır Büyükçekmece'de esnaflık yapıyorum. Valla esnaflık güzel bir meslek. Her iş zor. Valla şu an hiçbir isteğimiz yok. Durum normal yani her zamanki gibi.
Soner Vayni, Eylül Emlak Danışmanlığı'nın işletmecilerinden biriyim. 5 senedir bu işi yapıyorum. Esnaflık aslında güzel bir şey ama Büyükçekmece'de biraz sıkıntı. Hele ki Dizdariye Mahallesi'nde zorlanıyoruz biraz. Yani halk artık burayı tercih etmiyor mu artık bilmiyorum, bir şeyler var. Bir de bu vergi dairesini falan kaldırmaları buradan gerçekten insan popülasyonunu çok düşürdü. Ama yine ilerleyen süreçlerde bir şey olacağını umut ediyoruz.